Cansın, ne yapıyorsun babacığım?
Babam sen yedi.
Babam, civcivlere mama mı yediriyorsun?
Hı hı.
Bir koy bakayım yere, kendileri yiyecekler mi? Heh, koy bakalım.
Hadi.
Hadi civcivler yiyin bakalım. Ve Cansın ya. Yiyorlar mı? Heh. Gel o kendi yiyecekse eğer babacığım. Cansın ya, çok tatlı bu civcivler ya. Cici civciv, tatlı civciv.
What the
Çok yukarı kaldırma anne.
Ha, çok yukarı kaldırma babacığım.
Anne.
Yazık, düşerlerse acırlar.
Anne. Bu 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 buraya düştü. Kendi kalktı.
Evet.
Evet, kendi kalktı değil mi Cansın? Ay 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 ay. Babacığım öyle elini alma ama dursunlar orada. Ay. Cansın ya, birbirlerini gagalıyor bunlar ya.
Niye?
Bilmem, işte o da onların huyu demek ki. Cansın niye kaldırıp duruyorsun babacığım? Eline mi almaya çalışıyorsun? Çok havaya kaldırma, tamam mı? Salatalık yemeyecekler galiba ya. Salatalığı sevmiyorlar mı acaba? Hey civcivler, salatalığı sevmediniz mi? Heh, abiniz götürdü işte.
Baba.
Koy önlerine bakalım, belki yerler. Hadi yiyin. Size birazdan da marul getirelim biz. Marul yiyin. Babacığım yapma öyle. Cansın, bu civcivlere bir isim verelim. Ne olsun? Ne olsun? Adı ne olsun Cansın bu civcivlerin?
Böyle olsun.
Böyle mi olsun? Nasıl olsun?
Böyle olsun.
Öyle. E, peki onu kelimelere dökmemiz lazım o yaptığın hareketi.
Baba.
Babacığım.
Bu da kaka yaptı.
O da mı kaka yaptı? Bak şu yaramaza. Dur sürme elini.
Baba, baba, baba burada işte.
Evet, elini sürme babacığım. Cansın. Bu civcivlere bir isim vermemiz lazım. Ne isim vereceğiz?
Böyle.
Nasıl bir isim vereceğiz?
Böyle.
İşte ne onun adı ne?
Kakla at, atmak demek.
Takla atmak demek mi?
Hı hı.
Takla, takla mı diyeceğiz biz bu civcivlere?
Hı hı. Baba.
Taklacı civciv mi bunlar?
Baba, baba, baba.
Baba.
Böyle kakla.
Öyle takla.
Diyorlar. Nene. Gel.
Bunların adı taklacı civciv mi olacak Cansın?
Aha!
Aa, eline çıktı.
Baby. Gel. İndi elimden. Raa! Ay. Raa! Baby. Baba.
Efendim oğlum.
Sosu düştü ama.
Nasıl düştü ama?
Baba ters düştü.
Efendim oğlum. Ters mi düştü babacığım? Cansın civcivler sana bakıyordu ya. Otur yanlarına. Cansın abi neredesin diyor. Otur. Cansın'a. Civcivler ağzını sürdü, bir de sen mi yiyeceksin onları? Gel sana daha başka salatalık verelim.
Baba.
Onu kuşlara verelim.
Baba.
Yarısını da hamsterlara, yarısını da civcivlere paylaştıralım üçü arasında.
Baba.
Tam sana da başka salatalık verelim.
Baba.
Sen de onun payı.
Baba. Baba.
Efendim oğlum.
Ben bunu sevmiyorum.
Sen onu sevmiyorsun. Tamam babacığım. Sana sevdiğinden veririz, olur mu?
Ben onu da sevmiyorum.
Neyi seviyorsun babacığım?
Hiçbir şeyi sevmiyorum.
Hiçbir şey sevmiyor musun?
Hı hı.
Hmm. Çık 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 çık. Ve Cansın ani hareketler yapma, olur mu?
Baba ben bunu
Hı.
senin
Allah. Ters döndü Cansın, yazık. Babacığım yapma öyle. Ha, sev, sırtından sev yavaşça.
baba baba
Ha. Ha. Sırtını sev yavaşça babacığım.
baba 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 bunu al elini sırtına koy.
Efendim oğlum. Hı. Ben mi sırtıma koyayım?
Hı hı.
Civcivleri.
Hı hı.
Ya civcivlerin ne iş var benim sırtımda ya? Çok komik olmaz mı? Çok komik olur değil mi Cansın?
Olmaz.
Civcivlerin sırtımda ne iş var ya?
Baba bunu, bunu sen
Babam. Hı.
koltuğa koy. Bu, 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 bunu da ben koltuğa koyayım.
Tamam birazdan babacığım olur mu? Biraz oynasınlar burada. Biraz gezip dolaşsınlar.
Hayır.
Sonra yuvalarına koyarız onları. Biraz daha büyüyünce de daha açık alanda bir yuva yapacağız onlara, tamam mı?
Baba, babam, babam.
Bahçemizde. Efendim oğlum.
Ona huyuz gibi büyüdükler.
Evet, horoz gibi büyüyecekler, tavuk gibi büyüyecekler. Cansın horoz sana nasıl üstüne atlamıştı değil mi?
Hı hı. Baba, baba, ben de ha, anladım sevmesini.
Seni çok sevmişti. Efendim. Evet, sen de ağladın sevmesin diye. Ama seni çok sevdiği için üstüne gelmişti o senin.
Hayır.
Tamam babacığım, bir daha gelmesin olur mu?
Hı hı.
Tamam. Bunlar büyüyünce belki çok tatlı horozla çok tatlı tavuk olabilirler belki. Horoz ya da tavuk olduklarında onları severiz. Onlara deriz ki Cansın. Cansın ne deriz onlara biliyor musun? Hey tavuk, hey horoz, benim üstüme atlama, benim üstüme atlama deriz. Onlar da der ki tamam Cansın kardeş, tamam Cansın kardeş, seninle beraber gezeriz, beraber oynarız, seninle her yere gideriz, senin üstüne de atlamayız bir daha derler. Değil mi? Çok tatlı olur, çok komik olur ya.
Baba, ama çok komiktiler.
Efendim oğlum. Evet, çok komikler. Gölde bir de kazlar vardı değil mi Cansın? Kampa gitmiştik, kamp yaptığımız yerde. Kazlar, ördekler, tavuklar, horozlar, ak tavuklar, kara tavuklar, bir sürü değişik tavuk cinsi de vardı değil mi Cansın? Köpekler de vardı. Köpek nasıl kovalıyordu onu? Tet diyordu, git diyordu.
Hayır.
Ne diyordu?
Hap diyordu.
Hav diyordu köpek. Ya ben de şaşırdım ya. Hav der tabii köpekler. Ne diyecekler ya?
Baba.
Öyle ani hareketler yapma bak, korkuyorlar babacığım.
Baba, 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 baba.
Cansın. Babacığım. Efendim.
Ben, ben onun altında dönüyorum.
Hı. Etrafında mı dönüyorsun?
Hı hı. Baba.
Peki onlar bundan mutlular mı babacığım?
Hı hı.
Bir otur bakayım yanlarına.
Baba, bu benim bizim baba.
Cansın. Bak o da senin peşinden gelecek gibi yapıyor. Çok komik ya. Cansın yavaş bak. O da senin etrafından gelmeye çalışıyor. Cansın seninle oynamak istiyor. Seninle yakalambaç oynuyorlar Cansın.
Hı hı. Baba, baba.
Efendim oğlum.
Ben, ben o, onu buluyorum.
Onların etrafında mı dönüyorsun?
Hı hı.
Cansın seninle oyunma, oynamak istiyorlar galiba.
Hı hı.
Bak bak o da onun etrafında dönüyor. Cansın sen onların etrafında döndükçe o da diğerinin etrafında dönüyor. Ya çok tatlı bunlar ya. Bunlar kardeş mi acaba Cansın? Olabilir mi?
Kalkın.
Kardeşler mi acaba?
Hı hı.
Olabilir tabii ki.
Baba, baba, baba benim başım döndü.
Efendim. Başın döndü. Cansın.
Hı.
Sabit dur o zaman babacığım. Cansın hadi bay bay yap. Bay bay. Ne diyorduk Cansın? Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Abone olun.
Abone olun dedi Cansın size.
Tuşuna basmayın.
Evet, abone olun tuşuna basın diyor. Değil mi Cansın?
Ah, ah.
Beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Videoların devamı gelecektir mutlaka.